Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda alabaş turptan bahsedeceğiz. Bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Alabaşın faydaları nelerdir? Neye iyi gelir? Alabaşın az bilinen faydaları. Son dönemlerde oldukça fazla ilgi gören ve önemli faydaları ile doğal güzellikler arasında yer alan alabaş, değişik yerlerden elde edilen önemli kaynaklardan biridir. Özellikle semt pazarlarında, marketlerde ve tezgahlarda sıkça karşılaşılan ürünler içerisinde yer almaktadır. İnsan sağlığı için oldukça önemli faydalar getiren bu değerli sebze, farklı biçimlerde kullanım imkanı da vermektedir. Sağlıklı beslenmek ve birçok hastalığı önlemek amaçlı hem fiziksel hem de psikolojik olarak değerlendirilebilir. Alabaş nedir? Şalgam ve lahanaya benzemesi ile beraber alabaş, Turpgiller grubuna ait bir bitki türüdür. Hem pembe hem de açık yeşil renk üzerinden iki değişik türe sahip olduğunu söylemek gerekir. Farklı şekillerde hem yumru kısmı hem de yapraklarının tüketildiği bu özel bitki, son zamanlarda faydaları ile bir adım öne çıkmış durumda. İçeriğinde insan sağlığı için önemli olan lifler, vitamin ve mineraller ile beraber çok önemli bir yapıya sahiptir. Özellikle kanser gibi daha pek çok farklı hastalık için güçlü bir direnç oluşturduğunu dile getirmek mümkün. Alabaşın faydaları nelerdir? Alabaş özellikle sunduğu faydalarla ülke çapında en çok tercih edilen bitki kaynakları arasında yer almaktadır. İçerisindeki potasyum sayesinde tansiyonu dengeler. Kalp ve damar hastalıklarında yakalanma riskini minimum seviyeye indirir. Kansızlık problemi ile mücadele edenler adına zengin demir içeriğine sahiptir. Vücuda nüfuz eden serbest radikallere karşı önemli bir antioksidan içerir. Sinir harbi, stres ve yorgunluk gibi durumlardan kurtulmak adına önemli mineral ve vitamin kaynakları içerir. Böbrek sağlığını korur ve aynı zamanda iyileşmesine olanak verir. Üst solunum yolu enfeksiyonları, grip ve soğuk algınlığına iyi gelir. Yumru kısmındaki su kullanılarak öksürükten kurtulmak mümkündür. Özellikle düşük kaloriye sahip olduğu için kilo verme noktasında dengeli bir zayıflama imkanı sağlar. Alabaş neye iyi gelir? İnsan sağlığı için büyük bir potansiyel teşkil eden alabaş, daha uzun ömürlü ve sağlıklı bir yaşam imkanı vermektedir. Özellikle kanser hastalıkları için bağışıklık sistemini güçlendirir. Aynı zamanda böbrek ile beraber pek çok organı koruyucu bir etkiye sahiptir. Kilo vermek isteyenler için sağlıklı ve dengeli şekilde ideal kiloya ulaşma potansiyeli sunar. Fiziksel sağlığın yanı sıra sinir ve stres ile beraber migren gibi hastalıklara karşı da önlem alır.
Mevsimsel yaşanan grip ve benzeri hastalıklara karşı güçlü bir direnç oluşturur. Alabaşın az bilinen faydaları. Genel olarak birçok kişi alabaşın faydalarını son dönemlerde araştırıyor ve öğreniyor. Ancak aynı zamanda çok az bilinen ve oldukça önemli faydaları bulunmaktadır. Katarakt ve felç oluşumunu önemli ölçüde azaltır. Kansere karşı koruyucudur. Kalp ve sinir hastalıklarına iyi gelir. Hipertansiyona iyi gelir. Astım ve bronşite karşı dirençlidir. Böbrek taşlarına çözüm üretir. Emziren anneler için süt arttırıcı bir etki yaratır. Zekayı geliştirir. Romatizma ve sivilce gibi sorunlardan kurtulma imkanı verir. Alabaş nasıl kullanılır? 4 mevsim bulunabilecek bir sebze olarak öne çıkan alabaş, özellikle Marmara ve Karadeniz ile beraber Ege'nin belli bölgelerinde yetiştirilmektedir. Farklı biçimlerde alabaş bitkisinin değişik kısımlarını hele alabilir ve tüketebilirsiniz. Mesela, yumru kısmı turp gibi dilimlemek suretiyle limon sıkılarak harika bir salata haline getirilebilir. Aynı zamanda rendeden geçirerek hazırladığınız salatanın üzerine kullanabilirsiniz. Et yemeklerinin içine ekleyebilir, haşlama yapabilir ya da fırında kullanabilirsiniz. Böylece zengin kaynaklar üzerinden alabaş bitkisini kullanabilir ve keyifli şekilde tüketebilirsiniz. Özellikle yapraklı sebzeleri nasıl pişiriyorsanız, alabaş bitkisini aynı şekilde ele alabilir ve keyifle tüketme şansını değerlendirebilirsiniz. Ayrıca özel çorba tarifi eşliğinde muhteşem bir lezzet elde etmeniz mümkün. Alabaşın yan etkileri veya zararı var mı? Çok önemli faydaları ile beraber son zamanların en popüler bitkisel kaynakları arasında yer alan alabaşın, aynı zamanda yan etkileri veya zararı var mı merak edilmektedir. Genel olarak bakıldığı zaman alabaş bitkisinin herhangi bir ciddi zararı olmadığını söylemek gerekir. Fakat az da olsa vücuttaki iyot eğiliminin azalmasına sebebiyet verebilir. Bu sebepten dolayı çok yoğun şekilde tüketmeden dengeli olarak ele almak önemlidir. Aşırıya kaçmadan haftada bir veya iki kez alabaşı bitkisinin farklı biçimlerde tüketmek yeterlidir. Ancak genel olarak sağlıklı biçimde tüketmek mümkün. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.